Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün biriktirdiğim tam kırk seviye pass royale birlikte açacağız. kırk yapar diyoruz ve sandıklarımı açmaya başlıyorum. Ayrıca bir tane de deste deneyeceğim. Gördüğüm ve sizlerin de canlı yayınlarda, videoda tavsiye ettiğiniz, yorumlarda daha doğrusu tavsiye ettiğiniz bir deste vardı. Onu denemek istiyorum sizlerle birlikte. Ancak bir sürü bir sürü altına ihtiyacım var. O yüzden şöyle hızlıca sandıklarımızı açalım. İki yıldızdan mezarlık. Teşekkür ederim. Gayet güzel bir başlangıç. Sizden de ricamdır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve mutlaka bir yorum bırakmayı unutmayın. Destek için fikirleriniz, sırada ne görmek istersiniz, videoların daha sık gelmesi için aynı şekilde yorum atarsanız beni de desteklemiş olursunuz. Birlikte güzel güzel videolara, yayınlara devam ediyoruz. Zaten haftada nereden baksanız dört beş gün en az yayınımız oluyor. Videolarda elimden geldiği kadar sıklaştıracağım. Like'larınız benim için çok önemli. Düşünceleriniz önemli. Bir yandan sandıklarımı açmaya devam ediyorum. Çete mete verdi. Onlar hep bizim için tabii ki Joker kartı olarak geliyor. O da bizim için önemli abi. iki yıldızdan başladık. üç yıldız. dört yüz elli altı tane muhafız. Abi muhafız görmek istemiyorum ya. Bir tane daha şöyle şeyimiz geldi. Bunu da alalım abi. Arada o da gelir diye düşünüyorum. Rastgele zaten hangisi o gelirse onunla oynuyoruz. Altın sandıkları benim için önemli ama çok az veriyor abi. Eskiden özellikle bu sandıklar kaldırıldıktan hemen sonraki İşte dop dolu sandıklar, şunlar bunlar falan bayağı bir veriyordu ama artık cidden altın kasmak her şeyden daha zor oldu arkadaşlar. Bilmiyorum siz de farkında mısınız ya da bana mı öyle geliyor? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Ya destelerimi fulllemek istiyorum, kartlarımı yükseltmek istiyorum ama altın yetmiyor abi. Oyun altın e, aldırtmaya çalışıyor bir nevi bize. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle iki yıldızdan başladı, iki yıldızdan devam etti. yirmi dokuz fırın, sağ ol, Allah razı olsun. Dev sandığı bir saklayacağım. Belki oradan bir efsane vururuz diye düşündüm. Yok abi, klon ver falan veriyor ya. Yapacak bir şey yok abi. üç yıldız. Tamam, altın kötü değil. Altın çıkması benim için iyi hatta. Valla ne yalan söyleyeyim. Şöyle ifademiz de geldi. Bu yeni evrimi de pek beğenmedim. Aldık ama arkadaşlar öyle yani sırf video için aldım. Pek de sarmadı beni. Zaten Cehennem Ejderhası'nı genel olarak seven beğenen de bir adam değilim. O da flama mlama da çıkartıyoruz ya. Onlar da güzel. Hesabın değerlenmesi için ifadeler, işte bu flamalar falan önemli abi tabii ki. Ha, bir yıldız ne kanka? Bir yıldızdan elektro ejderha veriyor. İki. Ya klon ne lan, bugün taktı klona. Allah Allah, başladık ha. Abi inanılmaz, iki yıldız başlıyor bir de iki bin dalga geçer gibi ya. Supercell bak, tartışmayalım kanka. Bu kadar para veriyoruz bu işe. Bari karşılığını ver lan. Sol taraftan vermiyorum, bari sağdan ver. on joker kart. iki yıldız. Abi iki başlıyor, iki bitiriyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bir tane yine efsane joker kartımız geldi. Bu da önemli bizim için. Altın, altın.
üç yıldız. Ver bakayım. dört yüz elli altı çarpma. Joker kart oldu. Eyvallah abi. Yine Joker kart. Aslında abi şöyle bir şey söyleyeyim size. Ciddi manada düzgün bir şekilde kartlarımı yükseltebilecek altınım olsa çoğu kartım on dört yani şu anda. Hadi on beş olmuyor da on dört oluyor gibi bir durum var. Ama yükseltemiyorum. Maalesef ne yazık ki olmuyor. Joker kart yine. iki yıldız, üç, dört. Hadi güzel bir şey ver lan dörtten. beş olmadı.
Allah senin belanı versin.
Şu anda bunu yükseltsem çeteyi bir sürü joker kartım oluyor, farkında mısınız? Abi çete verip durma ya. bin yedi yüz tane çete veriyorsun ya. Şunu alalım. Bu da lazım bize. Deste falan denerken bazen iyi oluyor. iki yıldız. Eyvallah kral. Hak ettiysem eyvallah. üç yıldızdan inanılmaz bir olay. iki yüz elli bin altınımız oldu. Yetmiyor ki abi. Hiçbir şey yetmiyor. iki tane on dört seviye yapamıyorsunuz bununla yani. üç. Ya ciddi misin abi? üç yıldız başlayıp üç yıldız mı bitiriyorsun gerçekten bunu ya? Bak sonda ödül olarak bize dört tane veriyor ya. Benim şans. Bunu çok merak ediyorum. Bunu yine videoda açmak istiyorum. dört başlayıp dörtte mi bitirecek beni yoksa beş atacak mı? Aşırı merak ediyorum ya şu an. Neyse şu dev sandıklarımızı falan açalım. Yarasa, dondurma, muhafız veriyor yine. Yok abi yok. Bir tane şundan efsane ver de bari diyelim ki aç çetene sokam. Allah Allah. Abicim ciddi misin sen ya? Lan bir tane efsanevi kart ver. Senin kalıbına tüküreyim ben sandık gibi. Dev sandık. Dördüncü dev sandık. Abi yok. Vermiyor abi. Büyülü sandıktan ne verecek? Goblinler, iskelet. He, he, he. Bundan da efsane vermedi. Eskiden büyülüden kesin çıkartırız diye bakardık arkadaşlar. Hatırlarsınız benim uğurlu sandığımda, artık bundan da vermiyor. Bundan da verme. Bundan da verme ya. Utanma. Joker kartlarımız geliyor. Efsanevi Joker kartımız geldi. Ee, buradan e, yarasalar seçelim. Zaten o da büyük ihtimal bassak maxlanır. Buradan buz ruhunu seçelim. Buradan mızraklı goblin seçelim hadi, o max değilmiş şu anda. Ee, kulübeyi aldım. Efsanevi olarak işime yarar bir şey ver de onu seçeyim bari ya. Hmm, yani Koç Minist'i alırsam Joker kart verecek. O da aslında mantıklı benim için ama alalım abi. Bu da yaş cadı da bir yandan on ikiye doğru gitsin. Avcıyı seçtim buradan. Bakalım şampiyon olarak bize ne verecek. Hadi lan. He. Ya buradan mecburen Boss Haydut'u seçeceğiz abi. Diğeri zaten sekize sekiz. Bunu en azından sekize iki yapalım. Boss Haydut da bir yandan ilerlesin.
Yani hiç tatmin eden bir sandık açılımı olmadı açıkçası benim için arkadaşlar. Onu söylemem lazım. Denemek istediğim deste de bu. Zaten bilenleriniz vardır. Dev Goblin ve Pekka'lı bir deste yine. Pekka oynuyorsan abi bunu dene demişlerdi yorumlarda vesaire. Birlikte denemek istiyorum. Ee, bunu farklı kombinasyonlarda olabilir ama benim gördüğüm buydu. Bir böyle sıralamadaki falan birinden almıştım ben bunu. Şöyle laneti falan da basalım. Şöyle yine altınımız var. İnşallah boşa gitmiyordur da bu deste biraz iş yapar kullanırız abi ya. Öyle umut ediyorum ama benim Dev Goblin'de evrim de yok. Öyle de bir sıkıntımız var. Evrimsiz haliyle ne kadar iş yapacak bilmiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, mecburen hatta bombacıyı ben evrimli olarak kullanmam lazım bu destede. Ne yazık ki. Gönlüm isterdi ki böyle kullanmayayım ama yapacak bir şey yok. Şöyle makineyi de bir basalım. Makineyi seviyorum bu arada. Vallahi Goblin makinesi güzel bir kart bence. Ee, on iki seviye oldu. Vallahi basamıyoruz daha fazla bunları. Mecburen şöyle şuna bir kart güçlendirmesi basacağım Dev Goblin'e. Bombacıya basasım yok açıkçası ya. Bombacı on iki de olsa olur gibi geliyor şu anda. Mega Minyon'a basalım. Bak tamamen deste deneme olacak bu. Bilmiyorum sonucu ne olacak. Görüyorsunuz abi altınımızın olmaması büyük bir sıkıntı ya. Şunu yükselteyim desem bin taş istiyor. Çok sıkıntı. Şu halde bir deneyeyim bakalım sonucumuz ne olacak. Normalde bu desteği aşçıyla falan oynuyorlar kulelerde ama bizim aşçımız biraz düşük seviye, o yüzden kullanamıyoruz ne yazık ki. Bu nasıl bir başlangıç oldu lan? Ya o nasıl kuleye vuruyor kanka ya. Hmm. Valla şöyle bir lanet atacağım buraya. Cadıyı falan belki orada hallederiz. Şöyle bir tane de öfke atalım. Cadıyı hemen oradan çıkartabilirsek çok güzel olur. Hadi lan. Adamda da bu arada cehennem ejderhası varmış. Havaya karşı vuran çok bir şeyimiz yok. Ee, şöyle bombacı ve şeyle tutmaya çalışacağım bunu. Güzel, fena bir hasar vermedik ama tabi sıkıntı. Şöyle hemen odaklandığı anda şunu bir atalım abi. Bayağıdır ne Mega Minyon oynuyorum ne çok ya çoğu kartı oynamıyorum. Zaten beni az çok biliyorsunuz destelerimi de. Adamın enteresan da bir destesi var. Hmm. Şöyle bir Dev Goblin'le şunu bir almaya çalışalım. Ve kuleye de biraz hasar vururuz. Şöyle bir oklar dağıtacağım buraya. Çok gerek var mıydı bilmiyorum ama bombacıyı bir aradan çıkartalım. Belki Pekka'yı çeviririz o mega şövalye gelene kadar. Aynen çevireceğiz ya. Şöyle hafif de sollu bırakacağım. Ama kuleden çok hasar yiyeceğiz tabi. Kuleden de dediğim yani anladınız ya siz. Siz beni anladınız. Sağda, soldan da onu bıraktı. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi bir de cehennem ejderhası var adamın. Şöyle odaklansın diyeceğim de. Oho abi. Ya bu deste şu anda çok iş yapmadı bizde ama bilmiyorum ne olacak. Zor bir maç. Çok zor bir maç. Okları mecbur saklamam lazım.
Şöyle bir şey yapalım. Okları her türlü saklayayım abi. Makine zaten onu alır. Şöyle dev goblin de atıyorum yanına. Mega şövalye attı. Şöyle bir Pekka da atalım. Şöyle de bir bombacı atalım. Şöyle de bir öfke artı şey yaptım. Şunları bir aradan çıkartalım. Cehennem ejderhası arat. Aha, cehennem ejderhası öldü. Tersten de bir dev goblin atıyorum. Adamın kafa karışsın iyice. Tamam. Tamam abi. Şu anda gayet iyi oldu bence. Şuraya bir oklar atalım. Bak Pekka'mız da oraya odaklandı. Çok iyi abi bence şu anda. Aa, ama şeyi unuttuk ya. Abi verdik ki o kuleyi. Lan okları attık oraya. Keşke atmasaydım okları. Vallahi unuttum şeyi ya. Abi yok, gitti maç. Vallahi gitti. Aldığımız maçı verdik gibi bir şey oldu burası. Çok kötü oldu ya. Şöyle de bir öfke atalım da. Yani hiçbir anlamı yok şu anda. Hiçbir anlam yok şu anda. Şöyle bir dev goblin attım yine şuraya. Şöyle bir deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Denemekten vazgeçmek yok. Şöyle bir lanet attım yine şuraya. Üstüne de bir öfke attım. Hadi lan vur lan biraz. Şöyle bir makine attım yine şuraya. Şöyle bir mega minyon. Okları atacağım buna. Oğlum çok kritik maç ha. Şöyle bir dev goblin atalım. Oğlum alacak mıyız lan? Şöyle araya bir şunu attım ben bir. Aha. Vallahi aldık gibi lan. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Körler sağırlar birbirine ağırlar maçı gibi bir şey oldu. Sırf kartların güçlülüğünden falan aldık herhalde bu maçı. İnanılmaz yani, alışkın olmadığım <laughs> deste olunca kör topal oynadım ya. Zordu vallahi zordu ama deste dönüyor en azından. O da güzel yani bir yandan. Hem ağır hem dönüyor. Şok birliği veriyor ya. Ya benim için sıkıntı durum şu abi. En başta da söylediğim gibi sizlere. Ya deste fulleme şeyim çok zor oluyor. Hani çok eksik kartım var. Ben ama mesela şey diyor, şununla oyna. Abi şunu değiştir. Abi şununla oyna. Ama elimde olan bir durum da yok aslında. Çünkü her kartım full değil. İşte böyle yükseltmeye çalıştığımız zaman da problem yaşayabiliyoruz. O yüzden hani her kartı oynayamıyorum. Şöyle bir de Goblin'le bir atağımızı yapalım. Şöyle de bir lanet attım. Şimdi bir tane de öfke atayım şuraya.
Bence bayağı vuracağız oraya bak. O da gitti, güzel. Bak deste ama ya inanılmaz bir güç var yani destede, şakasız. Şöyle yine bir makine attım. Bombacıyla da onu tutarsak her şey okeydir bizim için. Bakayım bir şöyle bir bombacı at bir tane. Oğlum cidden yani sağlam ya. Ya bir şekilde savunduk da. Dur bakalım. Makine bayağı iş yapıyor. Seviyorum bu kartı. Maxlayasım var yani o yüzden. Daha Pekka'mızı kullanamadık. Şimdi iksirlerimiz eşittir ya da bir, bir tık öndeyizdir diye düşünerekten geriden bir Pekka atabilirim. Şöyle bir bıraktım bir tane abi. Marcos. Şöyle bir mega minyon attım ama çok da optimum bir tercih değil bu. Çünkü havaya vuran çok bir şeyimiz yok. Adamın hava kartı varsa o bizim için problem olabilir. Dev Goblin'e birazcık güveniyorum. Onun arkasındaki o mızraklılar iş yapıyor. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle. Tamam. Şuna bir oklar atacağım abi. Pekka çalış lan artık Pekka. Çalış artık ya. Tamam, mızraklıyı öldürdük en azından da. Çok optimum olmadı yine bu durum. Şöyle bir bombacı da atalım şuraya da. Hmm. Zor. Zor bir oyun. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yaptım. Tamam. Yine Pekka attım arkasına abi. Bu sefer öfke artı. Tamam, okları şuna bir atalım. Şöyle bir tane de öfke attım buraya. Pekka çalış be. Pekka hadi lan. Valla bir şey yapacak gibi ha. Şeyim şarjı kalmadı. Şöyle bir uçan makine atacağım hemen arkasına. Pekka onu alır mısın be? Canın yenilendi de. Yok abi yok. Adam da güzel savunuyor şimdi. Allah'a var. Burayı güzel savundu. Yine oraya atmayacağım bir şey. Şöyle Pekka attım yine. O da öldürttük. Şöyle bombacı atalım. Oklar kullanabilir. Şuraya bir oklar atalım. Kulesinin zaten şarjı kalmadı. Hadi. Çok güzel lan. Hadi lan. Vur. Bir tane daha. Çok güzel be. Vallahi ittire oğlum deste sağlammış ha. Bir şey söyleyeyim mi? Bak evrimim olmaz, olmamasına rağmen, kart seviyelerim düşük olmasına rağmen iş yapıyor abi. Sevdim desteği. Ben bunu ya öğrenmek ve profesyonel olmak isterim. Eğer derseniz ki deste çok iyi abi bence de kullan diye derseniz eğer, Bunun evrimini de alabiliriz yani. Biraz <laughs> para yatırmamız gerekecek gibi duruyor ama alabiliriz. Ee, tek sıkıntı dediğim gibi altın biriktirmek. Onun için de bol bol pass royale kısmını geliştireceğiz. Şuradan yine altınları alalım. Burayı fullersek yine birazcık altınımız olur. Ödül de alalım şuradan abi. iki yüz elli tane. Allah razı olsun. Çok yardımcı oldun. Umarım hoşunuza giden video olmuş arkadaşlar. Sandık açılımımızı yaptık. Destemizi denedik. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Mikrofona vurdum. Bay bay.